42 haftalık o uzun maratonun en kritik virajlarından bir tanesi de bu hafta Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak derbide dönülecek. Belki de maçın sonunda diyeceğiz ki artık Beşiktaş bu saatten sonra matematiksel olarak garantilememiş olsa da bu şampiyonluğu bırakmaz diyeceğiz. Belki de Galatasaray Beşiktaş'a dur diyecek. Hayır, yarışta ben de varım diyecek ve son iki haftayı çok daha farklı heyecanlarla yaşama şansı bulacağız. O yüzden seyir zevki yüksek, mücadelesi yüksek, heyecanı yüksek bir maç olmasını bekliyoruz. Bizim için bu maçı takip etmek zevk olacak. Bu videoyu çektiğim an itibariyle maçın hakemi henüz açıklanmamıştı. Ama benim bir tahminim var. Yanılacağımı da düşünmüyorum. Çünkü bir kupa finali var. Fırat Aydınus bu sezon hakemliğe veda ediyor. O kupa finaline Fırat Aydınus'u vererek Fırat Aydınus'u hakemliğe veda ettireceklerini, güzel bir uğurlama yapacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla da Türkiye'nin önde giden iki hakemi Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, kupa finali Fırat Aydınus'a kalırsa bu derbiyi de Cüneyt Çakır yönetir diye düşünüyorum. Hangi hakem yönetirse yönetsin de inşallah başarılı bir maç çıkartır, kendilerine hakem şansı diliyorum.
Beşiktaş'ı şampiyonluğun en büyük favorisi yapan detay rakiplerine göre daha az rotasyon yapıp birlikte oynama pratiğini tam anlamıyla zirveye ulaştırmasıydı. Sergen Hoca'nın bu takımın oyuncusu olur mu diyebileceğiniz oyunculardan bile yüksek performans alması belki de şampiyonluk maçına çıkartıyor Beşiktaş'ı. O yüzden Beşiktaş'ın bu takım bütünlüğünün derbi öncesinde en büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Ki Beşiktaş takımı şimdiye kadar şampiyonluğu da tüm rakiplerinden daha fazla istedi. Galatasaray tarafında bana göre Fatih Hoca'nın yapacağı forvet seçiminin de belirleyici detaylardan bir tanesi olacağını söyleyebilirim. Örneğin çok formda ve kolay gol yapabilen Halil'in özellik anlamında Vida ve Wellington'a ters gelebilecek bir oyuncu olduğu gerçeği ortadayken bu maçların oyuncusu diyebileceğimiz Falcao ve Mustafa Muhammed alternatifleri de elinde hocanın. Bence bu seçim çok belirleyici. Diğer taraftan bireysel hataların bu derbilerde özellikle sezon sonu çok fazla maç oynanmışken çok belirleyici olabileceğini düşünüyorum. O yüzden biraz Beşiktaş'ı avantajlı görüyorum. Çünkü Beşiktaş takımı şampiyonluğa ciddi anlamda odaklanmış bir oyuncu grubuna sahip.
Zirvede düğümü çözecek bir maç diyebiliriz. En azından bize net bir bilgi verecek. Hangi takım şampiyonluk yarışına devam edecek diye. Beşiktaş kazanırsa zaten bu iş biter. Galatasaray kazanırsa şampiyonluk şansını devam ettirir. Berabere kalırsa da ikincilik şansını devam ettirir. Tabii bu maçı uzaktan bekleyen ve kazanmak zorunda olan bir başka takım var. Fenerbahçe. Bu iki maçın sonucuna göre onun da şampiyonluk şansı yüzde olarak artacak ya da eksilecek. Matematiksel olarak çünkü 9 puan var ortada <laughs> ve bu 9 puan sonucunda da şampiyon belirlenecek. Ama ben Beşiktaş'ın kazanması halinde işin biteceğine inanıyorum.
Karşılaşma ne olur derseniz bana göre 3 ihtimalli bir maç. Yani Galatasaray kadar Beşiktaş'ın da kazanma şansı var. Tabii Fenerbahçe'nin Ankara'da Ankaragücü maçı da çok zor. Bu maç sonunda 22.30'da, yani cumartesi akşamı 22.30'da zirve için net konuşacağız artık gibime geliyor.
Beşiktaş açısından sezonun final maçı diyebiliriz. Çok iyi bir sezon geçirdi Beşiktaş. Hala da geçiriyor. Birinci santrforu sakatlandı. İkincisi sakatlandı. Sağ beki cezalı duruma düştü. Orta sahası sakatlandı. Yani Cyle Larin sakatlandı. Hep bunlar en kritik haftalarda oluyor. Ve Beşiktaş bütün virajları iyi futbol oynayarak döndü. Yani hiçbir zaman bahanelerin arkasına sığınmadılar. Çok kısa sürede peş peşe maçlar oynadılar. Dar kadroyla bunları oynamak çok zordur. Yani Sergen Yalçın olsun, oyuncuları olsun tebrik etmek lazım. Hakikaten hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan çok güçlü bir oyun oynadılar. Sahada çok güçlü durdular. Polemiklerden uzak durdular. En azından takım, yönetim polemiklerden uzak durdular. Yani o yüzden Galatasaray derbisiyle birlikte sezonun finalini yapacaklar diye düşünüyorum. Oyun olarak da Beşiktaş'ı önde görüyorum. Tabii ki matematiksel olarak hala Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da şansı var ama Beşiktaş 81 puanda. Beşiktaş 85'e ulaştığında zaten şampiyon oluyor. İki takımın da puanı yetmiyor. Fenerbahçe'de de ikili averajda avantajlı olduğu için yine 85'te Beşiktaş şampiyon oluyor. Galatasaray zaten 85'e ulaşamıyor. Maksimum 84 alabiliyor. O yüzden çok büyük bir avantaj var ve bu tip derbilerde oyun gücü kadar psikolojik etkenler de devreye girer ve psikolojik olarak şu an Beşiktaş çok önde. Artı Sergen Yalçın'ın elinde iki tane çok güçlü oyun seçeneği var. İki hafta Gökhan Töre ile santrforsuz bir oyun oynadı. Mükemmele yakın performans gösterdiler. Bu hafta Larin ile santrforlu bir oyun <laughs> oynadılar. Yine mükemmele yakın bir performans gösterdiler. Yani taktiksel olarak çok güçlü duruyorlar. Çok oyun pratiklerine sahipler ve müthiş bir ezberleri var. Gözleri kapalı birbirlerini bulabiliyorlar. Ben Galatasaray Beşiktaş derbisinde galibiyete, daha doğrusu istediğini almaya yakın olan tarafın Beşiktaş olduğunu düşünüyorum.